Battlebit askerleri, hoş geldiniz. 35.000 kill'den sonra 2024 yılı güncel haliyle tüm silahlar için bir tier list yapma vaktimiz geldi galiba. Bu tier list tamamen benim kendi deneyimlerimi ve fikirlerimi içermekte olup sizler de size göre en iyi ve en kötü silahları aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Hadi uzatmadan başlayalım. Herkes hazırsa başlamadan önce 2-3 tane konuya değineceğim. Bunlardan birincisi, bu videomuzda Sniper, DMR ve Pistol'lar olmayacak. Onları daha sonra başka bir videoda yapacağız. İkincisi, oyundaki her silahla 100 ve üzeri kill almak mümkün. Aslında oyunun içerisinde bu silah çok kötü diyeceğimiz bir silah bulunmuyor. Bu nedenle bir sıralama yapacağız kendi içlerinde. Ama bu şu demek değil, en sonda kalan silahlar asla oynanmaz değil ki siz de birazdan göreceksiniz. Normalde oynadığımız, benim de oynadığım, sizlerin de oynadığı silahlar bulunacak. Üçüncüsü de silahlar için neye göre karar verdiğimi, neyi düşünerek karar verdiğimi silahları değerlendirirken, derecelendirirken zaten bahsedeceğim. Hadi başlayalım. AK-5C. Aslında çok da iyi bir yerde olmasını istediğim bir silah ama çoğunlukla barışamadık bu silahla. Tepme kontrolü biraz zor, biraz güç ama hasarı çok iyi. İyi de bir TTK var. O yüzden B sınıf. Kriss Vector. Kriss Vector 2-3 tane nerf yedi doğumundan itibaren. Özellikle Ağustos ayında belki de yeni başlayan birçok kişinin de oyunu bırakmasına sebep oldu. Tam nerflerinden önce. Nerflerden sonra silah için öldü diyenler var. Ancak hala çok iyi. Özellikle yakın maplerde, Oil Dunes veya Construction gibi maplerde hala çok iyi. O yüzden S tier. ACR. Bu silahı kullanmaktan çok keyif alıyorum. Aslında birazcık şey sınıfında, hatta bununla beraber SG550'yi de konuşabiliriz. Birbirlerine çok yakın silahlar. Assault sınıfının bir tık altında kalıyor hasarları. Ama ikisinin de recoil'leri çok iyi. ACR'yi SG550'nin bir tık önüne koyuyorum. Çünkü hem 35 mermilik quick charger'ı var hem de koşma hızı 1.05. Bu nedenle SG550'nin bir tık önüne koyacağız. B sınıfı. Hemen SG550'yi de yerleştirelim. AK-74. 32'ye çıktığından beri hasarı, ki kanalda iki tane videosunu yaptım arka arkaya, çok daha iyi. Genellikle M4A1 ile çok başa baş olan silahlardı ama bu onu bir tık öne taşıdı AK-74. Bunun da nedeni oyunda en fazla kullanılan armor normal armor. Da 25 size can veriyor. 125 canı da 4 vuruşla 32 ile geçebiliyorsunuz 128 vurarak. O yüzden bir tık öne taşıyor. Bu nedenle A sınıfı. Asfal. Asfal mermisi çok düşük. 32 hasarı var. Aslında o anlamda güzel. Ancak şarjörünün düşüklüğü size vakit kaybettiriyor. Genellikle benim listelerimde de bir tık geride kalıyor. C sınıfı. P90 ilk SS tier'ımız. Hem mermisi hem hasarı hem movement speed'i hepsi beraber 1.05'in en iyi silahlarından biri. Movement speed de bu nedenle SS tier'ın ilk silahı oluyor. AUG A3 gönlümün SS tier'ı. Hatta yine iltimas geçip A sınıfı vereceğim. Hem 31 hasarı hem lazer gibi dümdüz mermilerinin gitmesi hem istediğiniz şekilde kullanabiliyor olmanız, uzak mesafe, yakın mesafe, çünkü mermi hızı da çok yüksek. Bu yüzden oynamaktan çok keyif alıyorum. Ancak normalde değerlendirirseniz B sınıfı diyebilirsiniz ama gönlümün şu an için A sınıfı. F2000'in birazcık hasarı daha yüksek olsa çok daha yukarılara koyabilirsiniz. Çünkü headshot atmadığınız zaman iyice hit marker farmına dönüyor. Özellikle support sınıfında karşınıza gelenlerde. Yoksa güzel silah, dümdüz gidiyor bunda mermileri. Ancak hasarı bir tık düşük kalıyor. Bu nedenle C sınıfı. FAL. Oyundaki en iyi silahlardan biri. Mermisi yine düşük. Ne kadar sevmesem de mermisinin düşüklüğünü. Ancak 40 hasarı onu yukarıya taşıyor. Çünkü 40 hasar demek headshot'la beraber bir headshot bir body shot'la beraber toplam 100 vurabildiğiniz anlamına geliyor. Bu da bir kişiyi öldürmek için yeterli. O yüzden bu mermi sayısını aslında güzel değerlendiriyor. Bu nedenle S sınıfı. FAMAS en iyi birebir silahlarından bir tanesi. Fire rate'i, hasar dengesi, bunların hepsi çok güzel. Yine mermisi biraz daha düşük. Şarjörlerle biraz toparlayabiliyorsunuz. Silahın karakteristiği biraz değişiyor siz şarjör taktığınızda. Ancak yine de güzel bir silah. Bu nedenle B sınıfı. G3 oyuna girdiğinden beri tam yerini bulamadı bu silah. DMR olarak başladığı hayatına şu an Battle Rifle olarak devam ediyor. Hasarı 37, tam istediğimiz yerde değil, bir headshot bir body shot'a. Çok hızlı vuramıyor. Tam DMR oynasanız oynanmıyor. Tam böyle bir istediğimiz yeri bulamadı. O yüzden ilk D sınıfı silahımız. G36C, hatta M4A1 ile beraber değerlendirebiliriz bunu. İkisi de birbirine çok yakın silahlar. İkisi de aynı amaç için kullanılıyor. G36C'nin bir hasar daha fazlası var ama bu oyun içerisinde çok fazla büyük etki yapmıyor. İkisini beraber B sınıfına alabiliriz. Hatta şimdilik büyük ihtimal AK-5C'nin de önüne koyabiliriz bunları. Groza, oyundaki en hızlı TTK'lerden bir tanesine sahip. Çok sevdiğimiz, saygı duyduğumuz, sevilen bir silah. Koşma hızı da var. Carbine olduğu için headshot çarpanı da iyi. Hasarı da yüksek. Çok uzak mesafelere sıkmadığınız zaman çok güzel bir silah. Bu nedenle A sınıf. HK419, bu da aslında G36C ve M4A1 ile beraber ancak onlardan bir tık daha iyi şu anlamda. Eğer ki recoil'ini kontrol edebilirseniz çok daha hızlı öldürürsünüz. M4A1'de G36C'yi de harcarsınız. Bu nedenle B sınıfında onların önüne koyuyorum. Honey Badger, kanalı izleyenler bilir. Honey Badger birazcık sevdiğim silahlardan bir tanesi. Mermi sayısı daha fazla olsa daha yukarılara koyarım. Özellikle bu bufflanmasından sonra, buff'tan önce çok başarılı bir silah değildi. Ancak buff'tan sonra güzel. Şu an için şu anki haliyle B sınıfı. PP2000 yakın mesafede çok güzel bir silah. Geçen gün Oil Dunes'ta oynadım ve inanılmaz keyifliydi. Ancak her map'te her zaman tutacak bir silah değil. PDW sınıfında onun önünde olan silahlar var. O yüzden kendisine çok fazla sıra gelmiyor. Ama onun dışında gayet güzel bir silah. C sınıfına koyabiliriz. L86A1. Support sınıfında olmasa sadece belki de çok daha üst sıralarda yer alır. Ama biraz önce AK-74 için söylediğim hem 32 hasar konusu hem fire rate'i bu silahın çok başarılı. Recoil de kontrol edilebilir. Öyle aşırı bir recoil yok. A sınıf. Hatta AK-74'ün de önüne koyabiliriz. M249. 100 mermili silahlar oyunun içerisinde aslında çok büyük kolaylık sağlıyor ve mermi de değiştirmediğiniz için ve aşırı da bir Recoil olmadığı için hem Ultimax'in hem M249'un bayağı da bir avantaj sağlıyor size ateş ederken. Bir şarjör içerisinde 5, 6, 7, belki 8 kişi öldürme şansınız oluyor. M249 B sınıfında olacak. Ultimax'i de konuşalım hazır yeri gelmişken. M249 varken Ultimax'e genellikle çok yer kalmıyor çünkü hasar da bir tık geride. O yüzden D sınıfı. G3'ün büyük ihtimal önüne koyarım. Şöyle yapalım. MP5 SMG'ler içerisinde belki de Assault sınıfı kadar hasarı olan 29 hasarla güzel silahlardan bir tanesi. Hem movement speed'i hem şarjör değiştirmesi hem zaten sekmesi gayet başarılı. O yüzden A sınıf. Belki AUG'un da bir tık önüne koyabiliriz yakın mesafede. AUG'u geriye alabiliriz. MG36 mermi sayısı çok iyi. Tepmelerini kontrol ederseniz güzel bir silah. Yerine göre size çok da büyük avantaj sağlar. Genel oynanışa bakarsak C sınıfı diyebiliriz. Geldik bir SS tier'a daha. MP7 sorgusuz sualsiz SS tier'da hatta bir numaraya direkt yerleştirebileceğimiz bir silah. Şu anda oyunun neredeyse bütün sıralamada, kill sıralamalarında yukarıda olanların en fazla farmladığı, bu bizim yakın mesafede movement play diyeceğimiz play'in yapıldığı silah. Çok başarılı. Fire rate'i, hasarı, PDW olması. Bu yine videomuzda bahsetmiştik. PDW olduktan sonra bir de headshot çarpanı nedeniyle bufflanmış oldu. Her şeyle çok başarılı bir silah. AK-15 bu bir body shot bir headshot kuralına uyan yine güzel silahlardan bir tanesi. Ben genellikle AK-15 yerine Scar'ı tercih ediyorum. İkisini beraber değerlendirelim. AK-15'i B tier'ı alalım. B tier'ın sonlarına. Scar'ı da B tier'ın birazcık daha önlerine alabiliriz. Hatta bence AK-5C'nin de önüne koyarım Scar'ı. Çünkü aim down speed'i de AK-15'e göre çok daha başarılı. Genellikle çok yakın mesafede oynamamız lazım bu silahı ama yakın mesafede de oynama şansı veriyor. PP-19 benim çok sevdiğim silahlardan bir tanesi. Bireysel olarak çok severim ancak hasarı artık oyunun içerisinde iyice geride kalıyor 25 hasarla. Onun dışında fire rate'i, recoil'leri, kontrolleri her şeyi başarılı ama artık hasarı bir tık geride kalıyor. MP5'in bir küçüğü diyebiliriz bunun için. RPK-16 oyuna en yeni gelen silah. L86A1'in bir tık daha kötüsü özellikler olarak hem recoil'i hem şarjör değiştirmesi vesaire. Ancak şu avantajı var, 45 mermisi var L86'ya göre. Onun 30 vardı. Bu nedenle onun bir tık gerisinde olacak. B'nin başına koyabiliriz, HK'nın önüne. Geldik gönüllerin efendisine, Scorpion Evo. Scorpion Evo PDW'dan SMG alınından beri biraz nerflenmiş oldu. Ama hala oyunun vücutta en hızlı TTK'ine sahip. Scorpion Evo videosunda da söylediğim gibi oynarken kendinizi bir farklı hissediyorsunuz. Sadece bu tepmeyi bir kontrol etmeniz gerekiyor. O yüzden benim için S tier, hatta P90'ın önüne alabilirim. P90'ın önüne alabilirim. MP7 değil ama P90'ın önüne alabilirim. AMP45'te 35 hasarıyla SMG'ler arasında tam bir canavar. Hem movement speed'i hem yakın mesafe 35 hasarıyla çok güzel bir silah. Özellikle kill farmlamak için yakın mesafede bayağı bir kişi kullanıyor. AMP'ı da Chris'in önüne değil, yok. Hadi arkasına koyalım. Galiba son listemiz şimdi böyle oldu. Bir listeyi inceleyelim. Bakalım tam içimize oturuyor mu, içimize siniyor mu? F2000 ile Asval'ı yer değiştirebilirim.
M249 biraz daha yukarıda olur. FAMAS biraz daha önlerde olur. Honey Badger bu grubun sonunda olur büyük ihtimal. Evet, içime sinen son bir görüntü böyle oldu. Dediğim gibi bu tamamen benim deneyimlerime ve benim oyun tarzıma daha çok uyan bir sıralama oldu. Sizler de kendi yorumlarınızı, kendi en iyi silahlarınızı ve en kötü silahlarınızı yorumlara yazabilirsiniz. Üzerine tartışırız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.